Aşık olduğumuz yeşil beyazlı renklere
For the colors of the Giresunspor, to support,
destek vermeye, onlarla beraber olduğumuzu açıklamaya geldik.
to be together. For the reason we are here.
kırk dört yıl sonra bizlere bu gururu yaşatan yönetim kuruluna, teknik kadroya, futbolcu kardeşlerimize ve emeği geçen kulüp çalışanlarına öncelikle teşekkürümüzü iletiyoruz.
After forty-four years, to administration, to technical staff, to football players, and for the club staff, we thank
Aramıza devre arasında katılan futbolcu kardeşlerimize hoş geldiniz diyoruz.
new players that came. I say welcome for all of them, for the new players
Dünya genelinde yaptığımız bir araştırmada üç milyon Giresun'da olduğu biliniyor.
in the world. three million people of the Giresun living in the world.
Bu Giresunların tümünün kalbi dünyanın her köşesinde Giresunspor'la atıyor.
All the Giresun people of the heart for the Giresunspor.
Bu olayın büyüklüğünü bizler biliyoruz.
We know that three million people of the Giresun know, administration also know, technical staff too, and footballers too, football players too.
üç milyon biliyor. Yönetim kurulumuz da biliyor. Teknik kadro da biliyor. Futbolcu arkadaşlarımız da biliyor. Şuna inanıyoruz biz Giresunspor, Giresun basını ve Giresunspor taraftarı olarak kazandığımız yirmi altı puandan daha fazla kazanılacak puan vardır.
We believe that Giresun Sports fans,
Onun için hepsini alkışlıyoruz.
we can, we can, we can win more than twenty-six points.
Sağ olun.
We believe that.
İstiyorsanız gelin şöyle bir böyle fotoğraf verelim. Afiyet olsun Zeki, afiyet olsun. Al bakalım gel. Afiyet olsun Zeki. Yani arkadalar zaten. Şeyi al, sehpayı al istiyorsanız oradan fotoğrafı ihtiyaç.